Değil ciğerimi, günahımı vermem.
Anne gel.
Buradayım.
Zebanini cehennemde arama Fidan.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Nare'nin arada kalışı sadece kendi hayatını değil, çevresindeki herkesin de ruhunu alt üst edecektir. Herkes kendiyle bir yüzleşme yaşarken Nare'nin yeniden hayata tutunması için bir umut ışığına ihtiyacı olacaktır. Ancak bu anda beklediği yardım eline uzanmaması işleri iyice zorlaştıracaktır. Cihan ve Alya Nare'nin yaşaması için bütün yolları deneseler de kader onlara ağır bir oyun oynamaktan geri durmayacaktır. Albora halkı Nare'yi hayata döndürmek için adeta seferber olurken ona elini uzatan kahraman hiç de yabancı biri değildir. Ancak bu beklenmedik kişi aynı zamanda Nare ile Şahin'in geleceğini belirleyecek kırılma noktasına da getirecektir. Öte yandan Alya annesine geçmişte gönderdiği bir fotoğrafın peşine düşerek Fikriye'yi köşeye sıkıştırır. Fikriye'nin artık saklayacak hiçbir şey kalmamıştır. Halis'le yüzleşmeye karar verdiğinde bu gerilim dolu konuşmaların bir tane ortaya çıkar, hem Fikriye hem de Alya'yı şaşkına çevirecektir. Videomuz bu kadardı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.